Esenlikler arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir Crossfire videosuna hoş geldiniz demek isterdim ama artık Steel Crossfire videolarına hoş geldiniz diyeceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Transformers Crossfire'dı bu Roblox oyununun ismi ama artık Steel Crossfire oldu çünkü telif yedi arkadaşlar ne yazık ki oyun. Yani niye bu oyun spesifik olarak telif yedi de diğer Transformers oyunları Roblox'taki telif yemedi onu bilmiyorum ama bu arkadaşlar telif yedi ne yazık ki ve uzun uğraşlar sonucu biliyorsunuz aylardır video çekmiyorduk. Yani Crossfire ile alakalı ve sonunda Steel Crossfire adında artık herhangi bir Transformers ibaresi olmayacak veya karakterlerde de yine Transformers ibaresi olmayacak. Son kez bir Transformers Crossfire videosu çektikten sonra artık bu seriyi tamamen rafa kaldıracağız arkadaşlar. Ben de oyuna ilk kez sizinle beraber gireceğim bu arada. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl yapmışlar. Çok merak ediyorum. Neden son video diyorum? Çünkü artık Transformers'a yani çok bir bağı kalmadı. Ne yazık ki biliyorsunuz. İleride bir şey olur, tekrardan Transformers'a dönerler falan. O zaman tekrardan oynarız tabi. Ama görmüş olduğunuz üzere giriş falan da aynı. Bekleyelim biraz. Ve görmüş olduğunuz üzere menüye geldik. Reavers ve Valorians var arkadaşlar. Reavers sanırsam Autobotlar değil mi? Yok. Hayır abi, burası şey. Decepticonlar sanırsam. Hardline bu Barricade galiba. Rocket. Bu ne? Bu ne lan? Brawl falan mı acaba? Yok, Brawl bu abi. Garanti bu. <laughs> Ya da Bone Crusher. Bu Starscream zaten garanti. Bu ne abi? Beater. Bunu hiç bilmiyorum. Vay be. Ulan Crossfire'da gitti. Gerçekten biliyorsunuz. Önceden burada Megatron'larımız falan var. Hatta benim param bile duruyor burada. 26.000 görmüş olduğunuz üzere. Evet. Ama ne yazık ki hepsi gitmiş. Şöyle bir girelim oyuna. Evet. Bazı ses efektleri değişmiş. Bazıları ise hala duruyor. Bu bizim arkadaş. Of. Şöyle bir çıkalım şuraya. Şurada bir otobot var. Daha doğrusu neydi lan bunların ismi? Valorians mıydı? Ağzıma sıçtı. Evet yani oyun tabii eskisi gibi hissettirmiyor ama çoğu şey aynı diyebiliriz. Oo, şurada Optimus Prime var. Yeni Optimus Prime. Görmüş olduğunuz üzere. Onu da bir deneriz şimdi. Yeni Optimus Prime var dedim ama Megatron'u ben göremedim şahsen açıkçası. Megatron hangisi bilmiyorum. Ya oyun yine taş gibi oynanır. Orası ayrı konu bu arada. Oyunu hala oynayabilirsiniz ama tabii ki dediğim gibi hani o Transformers şeyi artık yok ne yazık ki. Biz zaten bu oyunu Transformers olduğu için oynuyorduk açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle tekrardan girelim ve bu sefer de Autobotlar yani Valorians olmaya çalışalım. Bakalım o zaman ne olacak? Onu da merak ediyorum. Ya orada net karakterler gelmiş. Yani Autobot kısmında Bumblebee, ne bileyim Optimus Prime falan filan var mı? Onların farklı versiyonu. Gerçi Optimus Prime'ı az önce gördük ama sanki Bumblebee'yi de gördüm gibi. Bakacağız.
Bakalım bakalım. Daha yeni çıktığı için şu anda oyun. Çok da fazla oynayan yok sanırsam. Yani eski popülaritesini yakalayabilir mi? Zor. Gerçekten zor. Umarım yakalar ama gayet kaliteli bir oyun çünkü. Hala da. Bu arada yine Valorians dolu maalesef. Evet, buradan devam etmek zorundayız şu anda. 27.000 enerjonum var benim de. Hangi karakteri alsak? Can, hız, yakın dövüş diyor. Bu arada bu karakter bayağı iyiymiş. 500'e muhteşem. Bu arada yine sanırsam skinler falan filan olacak. Haberiniz olsun. Yani oyunu skinler için falan kasmak istiyorsanız yine kasabilirsiniz diye düşünüyorum. Şurada bir Ironhide gibi bir şey gördüm sanki. Ne oluyor oğlum? Dönüşsene. Decepticonları bayağı değiştirmişler ama Autobotlar da benziyor gibi. Bilemedim şu an. Şuradan of. Oğlum benim karakter bayağı ya. Of, Optimus var ama orada. O bizi vurur muhtemelen. Sıkın. Optimus'u yine iyi yapmışlar bence ha. Güzel görünüyor yani. En azından uzaktan <laughs> güzel görünüyor. Tamam. Şurada Bumblebee var bak. Şu Bumblebee'nin aynısı. Bayağı bir benziyor. Enerjon yazıyor yine. Yani bazı şeyler anladığım kadarıyla hala Transformers aynı kalmaya devam ediyor. Ama dediğim gibi isimler vesaire vesaire hepsi değişmiş. Vur abi, vur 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 vur. Öldürün. Oğlum bizim adamı Autobot zannettim. Ah. Bu arada oyunla alakalı fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce nasıl olmuş? Çok mu zorlama olmuş? Oynanır mı? Oynanmaz mı? Vesaire vesaire. Bu arada kazandılar. Hemen geçeceğim Autobotlara şimdi. Daha doğrusu Valorians'lara. De garip olmuş tabii bunlar. Valorians falan. Şehir olsun. Map'ler aynı bu arada. Map'te herhangi bir değişiklik yok. Map'lerin hepsi aynı. Şimdi Autobotlara geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Evet, bu Bumblebee. Çok çirkin. <laughs> Bu kim abi? Jolt falan olabilir mi? Olabilir. Bu Ironhide sanırsam. Yani ona benziyor. Bu Skyflare. Zaten ismi bile aynı Skyflare'ın. Ve bu da Optimus Prime. Hemen Optimus Prime'ı açıyorum abi tabii ki. Optimus Prime'ı görmüş olduğunuz üzere yapmışlar. Ya biraz daha şeye benzemiş. Ultra Magnus'a biraz benzemiş açıkçası. Evet, sesini falan da biraz benzetmeye çalışmışlar. Bu animasyonlardaki sesine benzemiş. Bakalım silahları nasıl? Of, iyi lan ha. Ah. Tabii 3 kişi birden saldırınca ne yazık ki öldüremedik ama canları falan bayağı iyi götürdük yani. Şu arkadaşı mesela bir deneyelim. Geber lan. Bone Crusher çakması. Nereye kaçtın?
Vallahi kaçtı şerefsiz. Abi bu kaçma muhabbetleri hala devam ediyor ne yazık ki. Birisi bana soldan sıkıyor sanırım ama. Mesela asist gitti adama. Aha. Güzel. 4 vuruşla bitiriyoruz. Güzel. Bu arada eğer beğenirseniz yani gerçekten hani atıyorum 1000 2000 falan izlenirse video şey yapabiliriz. Her karakteri tekrardan çekebiliriz yani. O da olabilir. Öyle bir şey de yapabiliriz. Ah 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 ah. Ağzıma sıçtı. Şerefsiz herif. Ne yazık ki. Ya Optimus fena değil bu arada. Ya orijinal Optimus'tan daha güçlü. Ama vallahi üzüldüm şu an ha. Vallahi lan ne oynuyorduk ya. Şerefsiz Hasbro ne yazık ki hemen telif atmış. Pislik Hasbro. Allah'tan bizim Transformers The Game Türkçe'ye falan atmadılar telif. Gerçi atamazlar onlar mod ama neyse. Öl lan öl. Bu Megatron mu acaba? Hiç de benzemiyor ki. Ama çok güçlü vuruyor gerçekten o karakter. Zaten çok pahalı. Uf uf uf. İyiydik iyiydik. Şuradan gidelim. Arabaya da dönüşelim. Aynen itfaiye oluyor. Yani Sentinel Prime, Ultra Magnus çakması bir şey olmuş. Optimus Prime de tabii var içinde. Yani ilginç olmuş, bilmiyorum. Tabii ki bir eski Crossfire havası yok oyunda açıkçası ama yine de hiç olmamasından daha iyi. En azından canınız sıkılınca arada girersiniz abi. Yine eğlenceli bir oyun. Çünkü Crossfire'ın asıl mekanikleri falan duruyor oyunda. Tek sıkıntı dediğim gibi karakterleri, modelleri vesaire. Biri bana arkadan geçirip duruyor ama kimse de beni korumuyor anasını satayım. Abi çok arkalı yanlar var. Neyse. Yani dediğim gibi maalesef Crossfire buraya kadarmış. Artık yoluna Steel Crossfire şeklinde devam edecek. Transformers Crossfire artık yok. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Oyun hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Oyunu denediniz mi? Deneyecek misiniz? Oynamaya devam edecek misiniz? Bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Öpüldünüz. Bay bay.